Tekrar merhaba arkadaşlar. Dersimizin ikinci bölümüne geçiyoruz. İkinci bölümde üçgenler konusuna giriş yapıyoruz. Şimdi belli başlı temel kurallar var. Birincisi üçgenlerin iç açılarının toplamı yüz seksen derece. Dış açılarının toplamı üç yüz altmış derece. Neden yüz seksen derece iç açıların toplamı? Hemen ufak bir kağıtla size onu ispat etmek istiyorum. Şimdi elimizde üç tane doğrumuz var. Bunlar birbirini paralel olmadan görüyoruz, kesiyor. Şimdi ben şu açıya, üçgenin bir iç açısına A açısı diyorum. Diğer açısına B, diğer açısına da C açısı diyorum. Şimdi bunu nasıl ispat edeceğim? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen, tamam, ama şu şekilde yapıyorum. Buna A B ışını diyelim. Sonsuz gidiyor. A B ışınla paralel ben bir doğru alıyorum. Ne demiştik? Paralel iki doğru arasındaki açıların toplamı her zaman yüz seksen derece demiştik. Bakınız burada bir gizli bir Z kuralı mı var? Evet. O yüzden bu açı ne olmuş oluyor? B açısı olmuş oluyor. E iki paralel doğru arasındaki açıların toplamı da neydi? E yüz seksen dereceydi. O yüzden A artı B artı C açımız ne olacak bizim? yüz seksen derece olmuş olacak. E peki bir de üç yüz altmış derece olmasına gelelim. Dış açılarının toplamının. Yine ben birbirine paralel olmayan üç tane doğruyu kesiyorum. Ve aynı şekilde A, B, C açılarını yerleştiriyorum. E bu açı A açısıysa burası ne olmak zorunda? yüz seksen eksi A olmak zorunda değil mi? Evet. E bu açı ne olmak zorunda? yüz seksen eksi B. Burası da yüz seksen eksi C. Asıl kısma gelelim. Ne dedik? Dış açılarının toplamı üç yüz altmış derece demiştik. E şimdi yüz seksen eksi A artı yüz seksen eksi B artı bir de yüz seksen eksi C. Bunlar neye eşit? üç yüz altmışa dedik değil mi? Ama biz bakalım K diyelim, üç yüz altmış K çıkacak mı? yüz seksen, yüz seksen, yüz seksen daha ne yaptı? beş yüz kırk.
E, eksi parantezinde A artı B artı C demiyor muyum ben? Kesinlikle diyebilirim. Neye eşit? K'ya. E biz A artı B artı C bu özellikte ne bulmuştuk? yüz seksen derece bulmuştuk. Demek ki beş yüz kırktan biz neyi çıkartıyoruz? yüz sekseni çıkartırsak K dış açılar toplamı. Toplamı diye adlandırıyoruz. E tamam, ne çıktı K'mız o zaman bizim? üç yüz altmış derece çıkmış oldu. Bir üçüncü ispat etmek istediğimde iki iç açı bir dış açı kuralı. Yine bu açılara ben A, B, C diyorum. E burası neydi? yüz seksen eksi C. Bakalım. A artı B, bakın A açısı ile B açısının toplamı yüz seksen eksi C'ye eşit diyorum. A artı B eşittir yüz seksen eksi C. E C'yi bu tarafa atamaz mıyım? Atabilirim. O yüzden ne çıktı? A artı B artı C eşittir yüz seksen. Dolayısıyla iç açılarının toplamı yüz seksen, dış açılarının toplamı üç yüz altmış ve iki iç açı bir dış açıya eşit olduğunu ispat etmiş olduk. Şimdi gelelim asıl dersimize. Burada tekrar etmiş olalım. Üçgenin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derece demiştik. Yani alfa artı beta artı teta ne? yüz seksen derece. Devam ediyorum. Burada da x artı y artı z, çok pardon, neye eşit olmak zorunda? üç yüz altmış derece eşit olmak zorunda. Açılarına göre üçgenlere gelelim. Dar açılı üçgen içerideki bütün açıların hepsi alfa, beta, teta diyoruz. doksan dereceden küçük olmak zorunda. Alfa'da, beta'da, teta'da doksan dereceden küçük olmak zorunda. Dik üçgene geliyoruz. Dik üçgende adı üstünde bir kenarımızın oluşturduğu derece bizim doksan derece. Diğer kalanlar yine alfa beta diyorum. Bunlar da doksan dereceden küçük olmak zorunda. Her zaman alfa beta demek zorunda değilsiniz. Bu A da olabilir, K da olabilir, L de olabilir. Bunu sadece sizin keyfinize göre adlandırma. Geniş açılı üçgende de Bir tane açımız bizim. Tekrardan alfa, beta, teta diyoruz. Bir tane açımız, burada beta'yı aldım ben. doksan dereceden büyük olmak zorunda ve diğer geri kalanlar doksan dereceden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda kesinlikle. Yoksa birisi doksan dereceden büyük, diğeri de doksan dereceden büyükse kesinlikle o üçgen yanlıştır. Üçgen oluşturmaz. Çünkü iç açıların toplamı yüz seksen derece olmak zorunda. Kenarlarına göre üçgenlere geldiğimiz zaman da ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgen. İkisi de benim çok sevdiğim üçgenlerden. İkizkenar üçgende temel kural eşit olan kolların, bakın eşit kol aşağı yok çekiyorum. Eşit kol aşağı yok çekiyorum. Bunların bulunduğu açılar her zaman birbirine eşit. Yani şöyle düşünebiliriz. Eşit olan kolların birleştiği yeri ben tepe açısı olarak belirtiyorum. Tepe açısı. Ve bu açı harici diğer kalan açılar birbirine eşit diyebiliyorum. Eşkenar üçgende de her taraftan ikizkenar üçgen. Bakın bunu kapatıyorum ikizkenar. Bunu kapatıyorum ikizkenar. Bunu kapatıyorum ikizkenar üçgen olarak. Bunda bütün açılar birbirine eşit. Yani altmış, altmış, altmış derece olarak adlandırabilirim. İkizkenar üçgen ve eşkenar üçgeni ilerleyen konularda daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdilik kısa bir tanıtım yapma amaçlı geçiyorum. Geldik üçgenin yardımcı elemanlarına. Üçgenin yardımcı elemanları yükseklik, açıortay çok önemli ve kenarortay çok çok önemli. Yüksekliğe geliyoruz. Şimdi A noktasından ben B C doğrusuna doğru bir uzunluk alıyorum. Ve bunun dik kesmesini istiyorum. Bunu bazı sorularda beraber yapacağız yine. Yüksekliği istediğiniz gibi alabilirsiniz ama şartları sağladığı sürece. Yüksekliğe genelde ben H adını veriyorum. H A diyorum. Neden? Çünkü A noktasından ben yükseklik aldım. Nereye? B C doğrusuna. Bu basit bir özellik. İkinci özellik de açıortay önemli diye not düşmüşüm. Neden önemli? Hem iç hem de dış açıortayı göstereceğim size. İlk içten başlayalım. Yine A noktasından ben bir tane açıortay doğrusu aldım. Şimdi genelde öğrenciler açıortayı karıştırıyor. Uzunluk soruyorlar açıortayda. Ama öğrenciler şunu yapıyor. Açıortayı burası buluyor. Arkadaşlar bu açıortay değil, bu açı.
Burası açı, lütfen buna dikkat edin. Açıortay dediğimiz şu uzunluk. Bakın bu uzunluğa ben açıortay diyorum. Buna da N ismini veriyorum ve ne demek zorundayım? N A demek zorundayım. Gelelim dış açıortaya. Buradan bir uzunluk aldım. Devam ettiriyorum uzunluğumu. Ve yine aynı şekilde buradan bir uzunluk aldım. Şimdi bu ne olsun? Açıortay şekilde kesmiş olsun. Bakın bu. Şu uzunluk açıortay şeklinde kesmiş olsun. Bu da ne oluyor? Üçgenin, kullandığım üçgenin dış kısmında olduğu için buna biz dış açıortay adını veriyoruz. Buna da iç açıortay adını veriyoruz. Geldik kenar ortaya. Kenar ortay da önemli. Neden? Çünkü açıortayda olduğu gibi kenar ortayda da karışıklık olabiliyor. Uzunluğu aldım, kenar ortay. Adı üstünde ne olacak? Kenarı iki eşit parçaya ayıracak. Ayırdım. Yine açıortayda olduğu gibi öğrenciler burayı kenar ortay sanıyor. Arkadaşlar bu kenar ortay değil. Kenar ortay olan bu çektiğim uzunluk. Buna da ben V A diyorum. Neden A? Tekrar ediyorum. A noktasından bir kenar ortay aldığım için. Geldik dördüncü özelliğimize. Kenar orta dikme özelliği. Bu pek karşımıza çıkmıyor. A B C üçgeninde A C doğrusu üzerinde bir E noktası almış ve E noktasından B C doğrusuna diklik alıyor. Bu aldığımız diklik <clears throat> bu aldığımız diklik eğer ki B C kenarını iki eşit parçaya ayırdıysa ben buna kenar orta dikme adını veriyorum. Basit bir özellik. Dediğim gibi pek karşımıza çıkmayabilir ama ben yine de anlatmak istedim. Üçgenlerin eşliği üçgenin yardımcı elemanlarından bir tanesi. Şimdi iki tane üçgenim var. A B C üçgeni ve D E F üçgenimiz. Bunların belli başlı kenarlarını eşit vermiş. Bakın C kenarının C köşesinin karşısındaki kenar A B kenarıyla F E kenarı eşit. Anlatmak istediğim şu: eşit olan kenarların gördüğü açılar da birbirine eşit. Yani teta açısı ile D F üçgeninde Y açısı birbirine eşit. Burada A açısı alfa. Alfa ile burada Z açısı birbirine eşit. Geliyorum, en sonunda ne kalıyor? Beta açısı ile X açısı birbirine eşit. Şimdi geldik asıl önemli ve çok güzel özelliklere. Üçgende açılardaki bazı belli başlı temel özellikler. Arkadaşlar A B C üçgeninde B noktasından ve C noktasından iki tane doğru alınmış ve bunlar kesiştirilmiş ve X açısı oluşturulmuş. Görüyoruz kenarda açıortaylar var. Bu açıortaylar var ise X açımızı bulurken yapmamız gereken işlem doksan artı A açısı M A açısı bölü iki formülünü kullanıyoruz. Buna lütfen dikkat edelim. Diğer ikinci özelliğimize geldik. Bakın şu özellikteki P noktasının dış kısmı almış gibi düşünelim. Açıortaylarda üçgenin dışında gördüğümüz üzere bu formülün aynısı, bakın aynısı, sadece ne yapıyoruz? P noktamız dışarıda olduğu için x eşittir doksan eksi M A görüyoruz. doksan eksi M A bölü iki formülünü uyguluyorum. Yine benim çok sevdiğim ve sıklıkla karşımıza çıkan özelliklerden bir tanesi. A B C üçgeni ve B D C üçgeni. B noktasından bir açıortay uzunluğu çıkıyor ve C noktasından bir açıortay uzunluğu çıkıyor. Bunlar birbirini kesiyor. Eğer ki bizden dışarıdaki açıortayı isterse veya içerideki açıortayın üstündeki açıyı da isteyebilir. Genelde bu kısım isteniyor. Dış açıortayın üzerindeki açıyı isterse yapmam gereken tek şey A açısını biliyorsam ben A açısının yarısı bize D açısını verecektir. Basit ve güzel bir formül. Bu özelliğe geldiğimizde ise şimdi bu açıya ben alfa diyorum. Bu açıya da ben beta diyorum. Eğer ki benden bakın A noktasından bir yükseklik almış ve A noktasından N A demiş, açıortay almış ise Alfamız bizim teta eksi beta sonucunu verecektir. Açılarda eksi değer olmadığı için artık hangisi büyük hangisi küçükse ona göre değer buluyoruz. Yani biz burayı mutlak değer içine alabiliriz. Geldik son özelliğimize. Bumerang şekli var. Ben buna bumerang özelliği diyorum ya da füze özelliği diyorum. Alfa, beta ve teta'nın toplamı, alfa artı beta artı teta'nın toplamı bize her zaman x'in sonucunu verecektir arkadaşlar. Hemen soru çözümüne geçiyorum. Çok bekletmeden. Şimdi bize A B C üçgenini vermiş. Şuraya da D noktası diyelim. Hangi açıyı soruyor? A C B açısını soruyor. Bakınız ikizkenar üçgen, ikizkenar üçgen, ikizkenar üçgen. üç tane ikizkenar üçgeni birleştirmiş. E bizim kuralımız neydi? İkizkenar üçgende eşit olan kolların indiği açılarda muhakkak birbirine eşitti. Yani yüz on derece ise buraya otuz beş otuz beş kalmayacak mı? Evet. otuz beş otuz beş kaldı. E sonra ne yapıyorum ben? Buradaki ikizkenar üçgen. O zaman şurayı bir alfa, buraya da bir alfa diyeyim mi? Kesinlikle diyebilirim. O zaman buraya bir beta, buraya da bir beta diyebilir miyim? Evet, kesinlikle diyebilirim. E şimdi diyeceksiniz ki hocam başka bir şey vermemiş. E sonucu nasıl bulacağım? Bal gibi buluruz. Çünkü bizden alfa artı beta'yı istemiyor mu? Evet. Bakın otuz beş artı beta. otuz beş artı beta daha ne yaptı? yetmiş artı iki beta. E bir de iki tane alfa var. Betaları topladık. otuz beşleri topladık. iki tane alfa var. Yani yetmiş artı iki alfa artı iki betamız bizim yüz seksen derece mi? E yetmişi attım diğer tarafa. iki alfa artı iki beta ne olmuş oldu? yüz ona eşit olmuş oldu. E alfa artı betamız bizim ne oldu? O zaman elli beş derece olmuş oldu. Geldik diğer soruya. Bu özellikli demişim. Neden özellikli? Bazı kitaplarda karşınıza çıkmayabilir. Eğer ki bir üçgende, bakın şu üstteki üçgeni baz alıyorum. Dış açıortay, dış açıortay var ve ben tepe noktasından aşağıya uzunluk aldıysam arkadaşlar bu da açıortay olur.
Buna lütfen dikkat edelim. Açıortay özelliğini sağlamak zorunda, yoksa zaten bu soruyu çözemeyiz. E şimdi bakınız, açıortay var. Açıortay var. Biri dışarıda, biri içeride. Daha deminki özellikten yola çıkarak şu özelliğimiz görüyoruz. Ama bu sefer bu ters çevrilmiş gibi. Diğer tarafa çevrilmiş gibi düşünebiliriz. Dış açıortayın üstündeki açı nasıl bulunuyordu? İçerideki açıortayın üstündeki açının yarısı, yani bizim x'imiz kırk derece. Devam ediyoruz üçüncü sorudan. Şimdi ikizkenar üçgenler verilmiş ama sadece bana bir de otuz dört dereceyi vermiş. Şimdi ben bunu nasıl bulacağım diye düşünebilirsiniz ama çok basit. Sadece ne yapıyoruz? İsimlendirme, isimlendirme ve tabii ki isimlendirme. Geldim buraya, alfa dedim. Burası ne oldu? Alfa oldu mu? E ben buraya bir de ne diyeyim? Beta diyeyim. E burası da ne oldu? Beta oldu mu? Evet, çok güzel. E alfa artı betamız bizim ne? Evet. Tabii sizden cevap gelmiyor. Ben bir an e, lisede ders anlatıyormuş gibi düşündüğüm için kusura bakmayın. Hemen yapıyoruz. Alfa artı beta artı otuz dört eşittir yüz seksene. E yüz seksenden ben çıkartıyorum. Alfa artı betamız ne gelmiş oluyor? yüz kırk altı derece gelmiş oluyor. Benden nereyi istiyor? B A C açısını istiyor. E buna nasıl ulaşabilirim? İkizkenar üçgenler vermiş. Ee, bir de tabii ki arkadaşlar soruda A C kenarı ile B C kenarı birbirine eşit. Bize vermesi gereken önemli kısım da zaten bu. E ben bu açının ne olduğunu biliyorum. Alfa olduğunu biliyorum. E şimdi zaten burası yüz seksen eksi iki alfa değil miydi? Evet, kesinlikle yüz seksen eksi iki alfa. E burası da ne oldu? yüz seksen eksi iki beta idi. E buraya ne kalıyor? yüz seksen eksi iki alfa kaldığından dolayı bakınız burada zaten direkt işlemimiz ortaya çıkıyor. Geldik dördüncü soruya. Elimizdeki çıkmış soru A C eşittir B C ise x'imiz nedir? E şimdi ben bu açılara alfa alfa diyorum.
E bu açıda o zaman iki alfa olmayacak mı? Neden? İkizkenar üçgende ikiz olan kolların indiği açılarda birbirine eşitti. Yani dört alfa artı kırk eşittir yüz seksen ise dört alfamız bizim neye eşit? yüz kırka. E, alfamız neye eşit oluyor? Tabii ki otuz beş derece. E ben alfa yerine otuz beş yazarsam üçgenin iç açıları toplamı neydi? yüz seksen dereceydi. otuz beş artı kırk yetmiş beş yapar. Ve o zaman benim x'ime kalan açı yüz beş derece. Bakın arkadaşlar, bu çıkmış bir soru. Ve yine geldik ikinci bir çıkmış sorumuza. İkizkenar üçgenler verilmiş. Hemen yerleştirmelerini yapıyorum. A B eşit bir de B C demiş. Yani bu açıya ben ne diyeyim? Buradan bulalım. yüz on bir, yüz seksenden çıkartırsak altmış dokuz kalır. E bu açı da altmış dokuz. E şimdi burası da altmış dokuz. Bakın. Tamamı da altmış dokuz. Neden? A B eşit B C demiş. E zaten altmış dokuz altmış dokuz ne yapıyor? yüz otuz sekiz yapar. O zaman burayı kırk iki mi kaldı? E altmış dokuz olması için buraya ne gelmesi gerekiyor? yirmi dokuz derecelik bir açı gelmesi gerekiyor. E ikizkenar üçgendi. E burası da yirmi dokuz. yirmi dokuz, yirmi dokuz daha ne yapıyor? elli sekiz. yüz on bir artı elli sekiz artı x'imiz bizim neye eşit? yüz seksen dereceye eşit. Toplarsam ne olacak? yüz seksen eksi yüz altmış dokuz bizim x'imize eşit olmuş olacak. Yani x'imiz on bir derece olacak. Diğer çıkmış soruya geldik. Bu gördüğünüz üzere diyeceksiniz ki hocam bu nasıl çıkmış soru, bunu, bunu bana değil hazırlayanlara sormanız gerekiyor. Direkt amele toplaması yapıyoruz. seksen sekiz artı kırk ne yaptı? yüz yirmi dört. yüz sekseni tamamlamak için ben buranın elli dört olduğunu, elli altı çok pardon elli altı olduğunu biliyor muyum? Evet, elli altı olduğunu biliyorum. E doksana tamamlarsam elli altıya kaç eklemem lazım? otuz dört eklemem lazım. yüz yirmi beş artı otuz dört yüz elli dokuz, yüz seksene tamamlarsam yirmi bir derece x'imiz. Evet arkadaşlar, bu bir çıkmış soru. Şaşırmanıza gerek yok. Bazen böyle sorular çıkabiliyor. Matematik doktorumu takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki ders görüşmek üzere.